Ben isterseniz şuradan başlayayım. Şimdi bir adım geriye gitmekte fayda var. Geçtiğimiz sene yine bu vakitler Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yetmiş dokuzuncu Netanyahu gitmişti bu sefer. Bu sene gitmiyor. Onun yerine daha sürpriz isimler var. İşte Ahmet Eşşara var. Tayyip Erdoğan <clears throat> da şu an New York'ta. Tabii Filistin gündemi çok yoğun dediğiniz gibi ve aynen dediğiniz gibi batılı ülkelerin, özellikle NATO üyesi ya da Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi üyesi ülkelerin e, Filistin devleti olarak tanıdıklarını görüyoruz. Şimdi geçen bir senede neler oldu? Önce bunu e, kısaca bir teslim edersek şeyi daha iyi anlarız aslında. Yani Filistin halkına ne faydası olacak ya da bundan sonraki denklemde e, nasıl değişikliklere sebep olabilir? Bunu daha iyi anlayabiliriz. Geçen sene Netanyahu gittiğinde çok güçlü bir şekilde gitmişti. E, Biden'ın son günleri olmasına rağmen Trump'ın da geleceği belliydi aslında. Çok büyük bir şov yaptı aslında orada. Bütün Batı ülkelerini arkasına dizdi. Güçlü mesajlar verdi. Savaşa devam edeceğini söyledi ki hatırlarsınız o dönemler barış tekrar ciddi bir şekilde konuşuluyordu. Haniye öldürülmüştü. Daha sonrasında da Nasrallah'ın suikastine giden günlerden geçiyorduk. Bugüne baktığımızda tam tersi bir durum var aslında. İsrail uluslararası alanda çok sıkışmış durumda olması. Ama son kertede sizin de dediğiniz gibi batılı ülkelerin özellikle halklarının, hükümetlerin değil ama halklarının basıncıyla bu kararların alınmış olması geleceğe bir miktar daha umutla bakmamıza belki sebep olabilir. Dediğiniz gibi silah anlaşmaları belki gözden geçirilebilir tekrar. Bildiğim kadarıyla birçok ülke bunu yaptı zaten. En son Kanada İsrail'le bütün teknolojik ve askeri işbirliklerini askıya aldı. Bunu yapan birçok ülke oldu ama tabii yani burada en önemli aktör Amerika Birleşik Devletleri. Dün gördünüz Dışişleri Bakanı Marco Rubio işte dedi ki beş dakika görüşebilmek için Donald Trump'la insanlar neler yapıyorlar gibi şeyler söyledi. Bu
Hatta Erdoğan da dahil dedi, yani adeta yalvarıyorlar.
aslında Erdoğan'ı kastederek söyledi de ben e, tabii yani doğrudan bu cümle çıkmadığı için ağzından ben söylemeyeyim dedim ama Erdoğan'ı kastetti. Herkes de bunun farkında. Ee, buradan şunu anlıyoruz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri olmadan bu iş işi frenleyebilecek bir mekanizma ortaya çıkmayacak. Zaten dün Mahmut Abbas da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda vize alamadığı için, Amerika'dan vize alamadığı için telekonferansla bağlandı ve orada Hamas'a çok açık bir çağrı yaptı, silahları bırak diye. Şimdi bu niye önemli? <clears throat> Hamas'ın bir nok yani bu savaşın bir noktada başka bir şeye evrilmesi lazım. Ya bir müdahale ya bir e, silah bırakma ya başka bir şey. Çünkü diğer türlü e, gittiği noktaya dair dünya diken üstünde. E, bu, bu çağrı e, önemli. Tanıma kararlarından sonra aslında Hamas'a da bir e, noktada e, bir şey açan, bir e, kapı açan ve aslında şu mesajı veren, yani Ne yaparsan yap, beklediğin destek gelmeyeceğin biraz Mahmut Abbas tarafından ilanı oldu. Yani bu kadar e, kötü durumdayken Gazze e, te, teslim ol çağrısı biraz da ne yaparsan yap kimse yardım etmeyecek anlamına geliyor. Amerika Birleşik Devletleri dışında. Amerika Birleşik Devletleri'nde harekete geçirebilen e, maalesef dünya üzerinde bir güç henüz yok İsrail dışında. Ben size kesinlikle katılıyorum şu noktada. E, Donald Trump'la aynı masada kimler oturabilir diye düşündüğümde sadece onunla pazarlık yapabilecek insanlar. Yani Donald Trump'ın gidip de eskiden hatırlarsınız e, B M kanalları aracılığıyla bazı işte eski diplomatlar ya da işte eski başbakanlar, eski sanatçılar falan e, mülteci kamplarına giderdi, insanlık mesajları verirlerdi. Şimdi Donald Trump'ın hiç böyle bir şeyi olmadı. E, medya görünürlüğü olmadı. Sadece pazarlıklarla medyada e, yer almaya çalıştı. Zaten bu Oval Office'teki işte liderleri misafir edip e, yüzlerce gazetecinin önüne sunması da aslında o bir pazarlık performansı olarak hem e, iç kamuoyuna hem dış kamuoyuna e, bir, bir şova dönüştürüyor aslında. Şimdi haliyle tabii
Evet, çok özür dilerim, sizi kesmek istemem ama tam bu pazarlık dediniz, Boeing mevzusu da çok önemli.
tam oraya geliyorum.
Yani evet, buyurun.
Şimdi Türkiye'nin e, e, şeyden Donald Trump'tan ne beklentileri var? Öncelikle dediğiniz gibi Suriye konusunda. Ama şimdi o masaya oturmak için de e, somut bir e, finansal bir e, asetten bahsederek oturmanız lazım. Burada Boeing devreye girmiş. Özgür Özel bunu söyledi. Dediğiniz gibi e, Tayyip Erdoğan da bunu inkar etmedi. E, iyi bildiği şeylerden birini yaptı. Hedef saptırdı. Özgür Özel anlamaz bu işlerden dedi ama anlıyoruz ki bu iş doğru. E, bunu Donald Trump da bir tweet atarak doğruladı. E, pazarlık masasında bunun olduğunu. üç yüze yakın bir şeyden bahsediliyor, bir e, filodan. Şimdi orada aslında şöyle etik bir problem var. Bunu e, medya çok e, görünür, belki de çok dikkatini çekmedi, bilmiyorum. E, Boeing şirketi İsrail devletini e, en fazla fonlayan e, özel şirketlerden biri. E, gerek e, teknolojik yardımlar, gerek işte e, havacılık anlamda yardımlarıyla İsrail'e en fazla e, destek çıkan özel şirketlerden biri Boeing. Şimdi Türkiye'nin de bu şirket üzerinden e, Amerika ile ilişkilenmesi de ayrı bir etik tartışma. E, bunun dışında Filistin konusu e, biliyorsunuz özellikle Arap dünyasında e, Arap Baharı'ndan öncesine dayanıyor aslında. Müslüman kardeşlerin yükselmesiyle beraber Tayyip Erdoğan'a bir e, iltifat gelişti, bir ilgi gelişti. Ama bunun giderek azaldığını görüyoruz. Buna rağmen e, kendisinin e, Amerika'yı e, İsrail konusunda durdurabilecek bir aktör olarak gören bir dizi Arap aktör var. E, dünkü o fotoğraf da aslında e, yedi sekiz kişilik bir Müslüman ülkeleri grubunun e, masasında Tayyip Erdoğan ve Donald Trump yan yana oturuyordu. Biraz bu <clears throat> bu beklentinin sonucuydu. E, ama Gezi'nin bu şu anki aşamasına kadar baktığımızda çok ciddi bir e, Filistin gündemi yok e, Tayyip Erdoğan'ın.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kürsüsünde bir plandan bahsetmedi, somut bir adımdan bahsetmedi, somut bir çağrı yapamadı. Bir miktar bizim sol jargonda ajitasyon dediğimiz, görmüyor musunuz olanları der gibi aslında bir yandan da kendini şey yapan, kendini yanlışlayan bir yerden. Çünkü dedi ki İsrail dedi sosyal medya üzerinden canlı bir soykırım uyguluyor. Ve bu şu demek yani sosyal medya kullanıcısı herkes bu durumun farkında. Yani ekstradan bir de Birleşmiş Milletler e, Genel Kurulu kürsüsünün kullanılması neyi değiştirecek? Çok da e, umutlu değilim. Şimdi Devlet Bahçeli'nin, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin e, öncesinde çağrıları vardı e, Recep Tayyip Erdoğan'a. Askeri bir aslında şeyden bahsediyordu. Bir e, <clears throat> Birleşmiş Milletler'de askeri seçeneği masaya getirmeyi ve bu konuda taraftar toplamayı özellikle Müslüman dünyadan e, bunu yapmadı. Bunu Fox T V'ye verdiği demeçte de yapmadı. E, Filistin konusunda attığı, yani ben çok ciddi bulmuyorum ama e, şeyi iktidar medyasını e, tatmin eden bir şey oldu. E, Donald Trump'la ilgili işte Gazze meselesini çözecekti, bakın geldi çözemedi gibi çok da bir, bir şey ifade etmeyen e, bir şeyle geçiştirdi aslında. Bundan sonra ne olur? Şimdi birebir görüşmesi var e, yarın e, Türkiye saatiyle yirmi gibi. Şimdi birebir görüşmede ne yapabilir? Ona da çok emin değilim. Çünkü dediğim gibi yüzlerce gazeteci olacak. Donald Trump'ı kızdırmamak isteyecektir diye tahmin ediliyor. E, Gazze meselesini soran bir gazeteci olursa kendisini orada, çünkü biliyorsunuz orada e, gazetecilerin soru e, sormasına da izin veriliyor. Bu e, Tayyip Erdoğan çok da alışkın olduğu bir durum değil. E, orada e, esas sınavını orada verecek diyebiliriz. Biz de Türkiye'nin Türkiye'nin ya da genel olarak bu Gazze Savaşı'nın, Gazze soykırımının gidişatına dair Türkiye'nin rolü üzerine en ciddi verileri yarın akşam Donald Trump'la birebir görüşmede gazetecilerin soracağı sorular üzerinden elde edeceğiz diye düşünüyorum. Ee, ben de aslında e, az önceki soruya verdiğim ilk cevap Suriye'ydi. Yani e, Tayyip Erdoğan aslında Washington'a Suriye e, konusunu görüşmeye gidiyor. Çünkü Suriye'de bir sıkışmışlık var. Şimdi Esad düşeli yaklaşık on ay oldu. E, Yani bunu bir tarafsız bir gözle söylemeye çalışacağım. Herhangi bir şeyim yok, bir, bir duruş olmadan. Bundan bir yıl önce denseydi ki Esad düşecek ve Türkiye bir askeri müdahalede bulunamayacak Suriye'ye on ay kadar, kimse inanmayabilirdi ama bu gerçekleşti. Şimdi belli ki Türkiye adım atamıyor. Bir sıkışmışlık var sahada. Kimse adım atamıyor aslında. Yani adımı atan bir statükoyu bozuyor. Geçici bir statüko oluştu orada. Şimdi aslında Suriye konusunu biraz daha derinlikli ele almakta fayda var. Şuradan alabiliriz. Yani gazetecilik reflekslerine bir de biraz e, e, akademik yorum eklemek lazım. Çünkü e, Suriye şey bir vaka, böyle e, sürekli gördüğümüz bir vaka değil. Gördüğümüz bir çatışma tarzı değil. Şimdi Esad'ın ortadan e, kalkması Suriye'de bir güç boşluğu doğurdu. Büyük bir güç boşluğu. Bu güç boşluğu sadece Esad'ın cisminden, gücünden oluşan bir boşluk değildi. İran'dan, Hizbullah'tan, Rus, Rusya'dan vesaire bu ittifak güçlerinden, direniş ekseni denilen diğer yapılanmalardan oluşan bir güç bir anda ortadan kayboldu, sahadan kayboldu. Böyle olunca da <clears throat> yeni güç dengesinin oluşması gerekir. Bu yeni güç dengesi de iki türlü oluşur genellikle uluslararası ilişkilerde. İlk türü masa başında aktörler birbirleriyle e, savaşmayı, pazarlığı vesaire göze alamaz. En yani o, o anki mevcut statüko neyse bunun üzerinden devam ederler. İkincisi de etki alanları kurarak. Şimdi Suriye'de gördüğüm şey aslında o iki farklı etki alanı e, fiilen oluşuyor. Büyük oranda oluştu. Oluşmaya da pekişmeye de devam ediyor. İşte güneyde İsrail'in, kuzeyde Türkiye'nin yaratmaya çalıştığı iki etki alanı. Şimdi kuzeyde Türkiye'nin yarattığı etki alanında e, Suriye İç Savaşı'ndaki en büyük devlet dışı aktörlerden e, Suriye Demokratik Güçleri var. E, çoğunluğunu Kürtlerin oluşturduğu ama bir o kadar da Arapların ve diğer grupların da içinde yer aldığı e, devlet dışı aktörlerden biri var. Devlet dışı aktörü de uluslararası tanınırlığı olmadığı için söylüyorum. Yoksa Rojava'da <clears throat> e, Orta, e, Orta Doğu'daki birçok devletten daha e, faydalı olduğu da ortada. Bunu da söylemek lazım. E, şimdi bu iki etki alanı e, masada bir çözüm bulmak zorunda. Çözüm bulamazsa ilk işte verdiğim cevapta söylediğim gibi bir sıkışmışlık var. İki etki alan geldi, dayandı birbirinin sınırlarına. Şimdi Tayyip Erdoğan Washington'da aslında bu konuyu çözmeye çalışacak. İsrail'e geri adım attırmaya çalışacak. İsrail ama Gazze konusunda değil, Suriye konusunda. E, ve bu yönde bir kart cebine koyup dönebilirse e, kazançla dönmüş sayacak kendini. E, ben sorunuza şöyle cevap vereyim. Şimdi bu Türkiye'de çok da e, somutlaştırılması zor bir konuya döndü. Şöyle ki dediğiniz gibi İsrail'le geleneksel bağlar bugün İsrail'i bir e, tehdit unsuru ya da Türkiye'yi İsrail için bir tehdit unsuru olarak görmekte e, insanları zor durumda bırakıyor bu geleneksel bağlar. E, Bunu kabul ediyorum fakat az önce söylediğim bu Suriye'deki güç boşluğu meselesi bu, bu, bu işin bilimidir. Yani tıp gibi, mühendislik gibi işte iki artı iki dört bir güç boşluğu doğdu. Bu güç boşluğu masa başında çözülmüyorsa etki alanlarıyla e iki güç var, iki etki alanı oluştu. İç, e, demografik farklılıklar var içeride. İçeride farklı e, e, etki alanlarına girmek isteyen ya da onlarla daha barışçıl yaşayabileceğini düşünen gruplar var. Haliyle bu e, emin olun yani Amerika ve İsrail arasında bile olsa bir problem yaratırdı. Nitekim Türkiye ile İsrail arasında hayli hayli yarattı. Bunda ayrıca şöyle şeyler de oldu, pekiştireçler de oldu. Şimdi Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye bir rejim değiştirdi son yirmi yılda. İsrail de eski İsrail değil. İsrail yakın zamana kadar sözlü bile olsa iki devletli çözüm gibi ya da daha işte Kudüs'e yönelik baskıların bu kadar olmadığı, işte Müslümanların ya da Hristiyanların da rahat rahat gidip geldiği bir ortam sunmuştu Orta Doğu'ya. Ama yaklaşık beş yıldır aslında bu Netanyahu hükümeti ve sağ, aşırı sağcı bakan, aşırı sağcı demek de aslında biraz suçlarını örtmek, faşist demek bunlara kişisel olarak daha doğru buluyorum. Bu iki ülkedeki bu ideolojik kopuş aslında geleneksel dış iç ve dış politikalarından gelen kopuş bu e, yüzleşmeyi, bu karşılaşmayı daha mümkün kıldı. Bir de şöyle bir şey var. İki liderlik. Şimdi geçen e, Tele bir'de <clears throat> bir K J yüzünden e, şey oldu. Tele bir e, çalışanları zor durumda kaldılar. Böyle bir şey yaratmak istemem ama e, Tayyip Erdoğan ve Netanyahu için bu e, çatışmanın şöyle artıları var. Bu onların niyetlerinden bağımsız. İçeride şeyi konsolide edebiliyorlar. İç politikayı konsolide edebiliyorlar. Birbirleri üzerinden e, yansıttıkları tehdit algıları üzerinden. Bu da yine e, iki ülke arasındaki geleneksel bağları bir anda ikinci plana atıp e, reel politiği ve özellikle jeopolitiği önceleyen e, farklı dış politikalara savrulmasını açıklayabilir. E, Ahmet Eşşara, yani bu şey olur ya, Time dergisi yılın insanı e, şey, kapakları yapar. Yani Ahmet Eşşara çok ilginç bir örnek oldu. Dediğiniz gibi yani bir yıl önce başına on milyon dolar ödül konan bir e, radikal İslamcı Selefi teröristin e, bugün New York'ta e, bütün dünya tarafından kabul edilmiş olması e, yani bir bir sade vatandaş için bile çok çarpıcı aslında bunun kabul edilmiş olması. Ben e, New York'a gideceğini duyduğum anda aklıma ilk şu soru geldi. Acaba dedim on bir Eylül anıtını ziyaret eder mi? Yani yirmi dört yıl önce, yani muhtemelen kişisel olarak bu saldırının planlanmasında bir katkısı olmamıştır ama yirmi dört yıl önce sev-, muhtemelen büyük bir coşkuyla kutladığı bir katliamın e, anıtına gidip barış mesajı verir mi?
Çok özür dilerim. Zaten o saldırının, on bir Eylül saldırının ardından çok kısa bir süre sonra El-Kaide'ye katıldığı söyleniyor zaten El Şara'nın.
O oradan etkilenip, ha bunu bilmiyordum ben.
Etki gücünü bilemem ama çok kısa bir süre sonrasında El-Kaide'ye, evet.
Üzülmediğini söyleyebilirim yani en azından hani bir birkaç yıl sonra El-Kaide'ye katıldıysa bir birkaç yıl önce de buna üzülmemiştir diye düşünüyorum. Ee, ama bu bize şu, şu hakikati gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri on bir Eylül düzenini geride bıraktı artık. Ee, şimdi on bir Eylül düzeni dediğimiz şey şuydu. Ee, Bush doktriniyle aslında bu e, çok yankı buldu e, dünyada. Terörün kaynağı neyse, İslamcı, radikal İslamcı, Selefi, Vahabi e, terörün kaynağı neredeyse orada yok etmek. Şimdi bu niye önemli? Bu aslında bizi Rojava'ya da götüren şey. E, Obama yönetiminde iki bin on dörtte işte IŞİD e, Kobani'ye saldırdığında tam da bu doktrin üzerinden e, aslında sahada bir ittifak gelişti.
A B D liderliğindeki uluslararası koalisyonla e, Rojava Kürtleri arasında. Şimdi Şara'nın orada olması e, on bir Eylül düzeninin sonu mu sorusunu doğuruyorsa bu e, Kürtler için de A B D'nin müttefikliği e, noktasında bir soru işareti yaratıyor. Zaten Amerika Birleşik Devletleri bu soru işaretini Trump geldiğinden beri veriyor. Ee, Ukrayna, yani kısaca değineceğim. Ukrayna işte tırnak içinde söylüyorum, e, halkımız genellikle böyle tanımlıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenip Rusya ile savaşıyor ama işte Trump geldi ve desteği kesti. Haliyle Amerika e, güvenilir bir ortak mı sorusu o günlerde başlamıştı. Zelenski zaten şeyde azarlanmıştı o Oval Ofis'te. E, Türkiye'de bunu yaptı. E, Suriye meselesinde e, şunu aslında şunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Bu söyleyeceğim yeni bir şey olabilir, iddialı bir şey de olabilir e, ama ben anladığım kadarıyla şunu yapmaya çalışıyorlar. E, Türkiye Kürtleri e, öcalan üzerinden bir rejim ihraç ediyor aslında Suriye'ye. Şimdi rejim ihracı dediğimiz şey biraz iddialı bir şey. Bunu daha önce Kemalistler e, Cumhuriyet kurulduğunda işte biz burada e, bir demokrasi kurduk, bir cumhuriyet kurduk. Bu işte Orta Doğu halklarına model olacak. E, Biz buradan rejim ihraç edeceğiz gibi bakıyorlardı. Sonra e, A K P geldiğinde benzer bir iddiayla geldi. Bu sefer ılımlı İslam projesi. Biz bunu getirirsek işte Tunus'ta, Libya'da herkes e, bizim gibi olmak ister diye. Ama günün sonunda baktığımızda iki bin yirmi beş yılında e, komşu ülkelerdeki bir grup insan Türkiye Kürtlerin ürettiği bir paradigmayı sahiplendiler. Yani bu rejim ihracı demek biraz iddialı olur. Bir, bir, bir adım geri e, atayım ama e, başarılı bir paradigmayı e, Suriye'ye Öcalan e, üzerinden aktarabildiler. Daha doğrusu Öcalan başlattığı bir paradigmayı e, Suriye'ye aktarabilirler. Şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti için e, dedim ya yüz yıllık bir davanın Kürtler tarafından sağlanmış olması. Kemalizmin başaramadığını, ılımlı İslam'ın başaramadığını Kürtler e, Suriye model olarak önerdiler. Bir de Suriye'de şöyle bir problem var. Başka kimsenin önerdiği de belli değil. Yani Amerika ne öneriyor bilmiyoruz. Tom Barrack her gün başka bir şey diyor. İsrail ne diyor bilmiyoruz. Türkiye'nin de ne dediği aslında çok e, belli değil ama Kürtlerin dediği şey çok net. Bir arada özgürce, e, demokratik kanalların açık olduğu bir siyasal rejim içinde hep beraber yaşayabiliriz. Ve şunu görüyoruz ki yani Suriye'de Suriye topraklarının üçte biri bu projeye ikna, nüfus olarak da yaklaşık yüzde on beşi bu projeye ikna. E şimdi Suriye'de on dört yıldır kimsenin dikiş tutturamadığı bir e, coğrafyada e, Türkiye Kürtleri e, Öcalan liderliğinde bir rejim ihraç e, ediyorlar diyebiliriz yani. Kişisel düşüncem budur. Zaten başka bir model de yok. Yani Suriye o kadar şiddete bulandı ki, yani insanlar bunu son on dört yıl olarak alıyorlar ama Kürt, Kürtlerin hafızası biraz daha geri götürür bu işi. yüz yıldır Suriye'de bir ulus rejiminin, bir Arap rejiminin aslında yok saydığı milyonlar var. Bu insanların yaşadığı acılar var. Bu şiddet dalgası on dört yıldır değil, çok daha öncesinden başlıyor. Yani ilk aklıma gelen iki bin dörtteki Kamışlo katliamıdır mesela. Bu, bu hafıza daha geniş. Haliyle Kürtlerin önerdiği ve yani dünyanın en barbar örgütlerinden birine karşı bile e, coğrafyadaki Hristiyanı, işte Ermeni, Süryani, Türk, Türkmeni, Kürdü korumuş bir model otuz milyon Suriyeliyi de hayli hayli koruyabilir. Zaten diyorum ya, başka kimsenin de ne önerdiği belli değil. Dediğiniz gibi yani Ahmet Şara bir gün bir şey diyor, ertesi gün bir şey diyor. Zaten ben bunun bir politika olduğunu düşünüyorum. Yani Şara Şam'da kaldığı sürece meşruiyet devşirecek. Nitekim bugün B M'de olmasının da temel gerekçesi bu kadar uzun süre iktidarda kalabilmiş olması. Yani Şara'nın bir çözüm aramadığı belli. Şara orada kalmaya devam etmek istiyor. Yani Kamışlo'da ne oluyor, Kobani'de ne oluyor ya da işte Tanf üssünü boşaltacak mı Amerika, Tartus'taki Ruslar ne olacak, çok da e, önemsemiyor gibi bunu. E, Tom Barrack da yine benzer bir e, vaziyette. Tom Barrack'la ilgili iki başlık açabiliriz. Birincisi, bir şey bilmiyor zaten. Yani coğrafyaya dair kulaktan e, dolma, genellikle de işte A B D kamuoyundaki popüler e, bilgilere sahip. E, bir de şüphesiz yani Türkiye'den fazlaca etkileniyor. Muhtemelen Türkiye'de e, akıl aldığı e, bir takım insanlar vardır. Onların artık aktarımlarına göre otuz milyon insan kaderini belirlemeye çalışıyor. Bu da çok mümkün görünmüyor. E, burada belirleyici olan aslında Tom Barrack'la İsrail ilişkisi. Şimdi dün Tom Barrack İsrail'i de yeren bir şey söyledi. Orta Doğu'da kimse barış istemiyor. Buna İsrail de dahil gibi bir şey söyledi. Ee, bana biraz şöyle gibi geliyor. Yani mevcut geçici statükonun devamı en çok Şara'ya yarıyor. Çünkü en büyük pasta şu an Şara'da. Ee, Kürt, Kürtler de bir çatışmadan kaçınabildiği için evet belli başlı artılar elde ediyorlar ama gelecek projeksiyonu açısından bunun daha somut, daha işte masa başında ki bu on Mart'ta da gerçekleşmişti aslında ama sahildeki ve Süveyda'daki katliamlar aslında şeye engel oldu. Kürtlerin daha sağlıklı ilişkiler kurabilmesine Şam'la. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. O kadar da kötümser olmamak lazım. Yani çatışmalar şeyin doğasındandır, siyasetin doğasındandır. Bunun büyümemesi tercih edilir. Hiç başlamaması ilk tercihtir. Zaten bugüne kadar başlamamış olması da tarafların kısmen iyi niyetini gösterebilir. Ee, ama bu başlamayacağı anlamına gelmez. Bundan e, çok da yani Çatışma başladıktan sonra her şey bitti dememek gerekir. E, Rojava yönetimi şeyde, Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Şam'da bir ofis açtı geçtiğimiz günlerde. E, Birçok Avrupa Birliği e, <clears throat> Büyükelçisinin de aslında ziyaretçi olduğu, desteklediği bir e, şey açtı, bir ofis açtı. Bu ofis Şam'la ilişkileri en azından güncel, gün, günü gününe e, tartışabilecek, bir çözüm üretebilecek bir mekanizma olabilir.